Ve The Economist bir anda bir özel rapor da hazırladı. Onu da göreceksiniz biraz sonra. Bu raporda Çin bir anda yükselmeye başladı. The Economist'in tüm kapağı Çin olmaya başladı. Yani 13 numarayı alalım mı? Daha net görmek için. Evet. Xi nasıl bir dünya istiyor? Yani veyahut da Xi. Biliyorsunuz Doğu Perinçek'le tartışmıştık 24 saat tam 24'te. Çünkü saatler tam 24'ü gösterdiğinde dedim ki ben ona, ya Doğu abi dedim, saat tam 24'ü gösteriyor. İsterseniz gelin şeyle ilgili, programla ilgili ben bir şey söyleyeyim size. Siz Xi diyorsunuz, ben Z diyorum. Onlar için önemlidir bu. Bazı yerlerde Z deniliyor, bazı yerlerde Xi deniliyor. Onun için böyle bir aramızda ufak bir sohbet geçmişti. Yine 13'ü alalım mı? 13 gelmedi. 13'e bir bakalım arkadaşlar. Evet. Xi nasıl bir dünya istiyor? ÇKP 5 yıllık kongresi yakın zamanda Pekin'de toplanıyor. Biliyorsunuz Halk Sarayı'nda. Xi yönetiminde Çin'in daha kapalı ve otokratik hale gelmesi bekleniyor. Hatta şu anda geldi ama bu daha da çok artacak mı? Halk bir şekilde inanılmaz bir biçimde aslında buna kontrol demeyelim de izlenmeye başladı. Yani o şey olmaya başladı sevgili dostlar. Bütün ekranlardan zaten takip ediliyor ve bu baskı giderek halk üzerinden artmaya başladı. Yine unutmayın, yalıtılmış bir dünya, içe dönük bir Çin ve daha kavgacı ve milliyetçi hale gelmeye başladı. Acaba bu daha çok artabilir mi? Şimdi The Economist böyle bir kapak atmıştı. Bu Z yani işte Doğu Perinçek'le hani konuştuğumuz Z veya Xi konusu konuşulurken hemen ardından özel bir rapor kapak yayınladı. Onu da alalım isterseniz 12'yi. Bu özel rapor kapakta şu var. Gelebilirse 12. Yine bakın aynı konu devam ediyor. Murat Ferman, bu konuyu daha çok senle tartışacağız.
Bakalım.
Diyor ki zihnin ayrılmış, yani daha diyor ki parçalanmış bir dünyadan bahsediyor. Xi neyi parçalıyor? Kafasında nasıl bir dünya var? Bakın kapakta da gördüğünüz gibi Xi'nin kendisini görüyorsunuz ve elinde bir dünya var. Ve ayırmaya çalışıyor dünyayı. Diyor ki Çin başkalarının belirlediği bir dünya düzenini İkinci Dünya Savaşı sonrasında kapitalist ve vahşi sistemi yıkmak istiyor diyor. Fakat böyle bir terslik var veya ironi, kendisi de böyle bir otokrasiden dolayı inanılmaz büyük bir Çin'de baskı kuruyor. Xi egemenliğin bireysel özgürlükle kazanılacağına inanıyor ve altına da yorumları alalım demişim. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. The Economist bir anda hem özel raporunda hem de The Economist'in kapağında, yani hem rapor dergisini çıkarttığı, yani özel rapor sayısında, hem de kendi The Economist'in haftalık dergisinin kapağında iki konuyu arka arkaya işledi. Ne diyorsunuz Murat Ferman?
Evet, tabii aslında şunu vurgulayarak başlamakta fayda var. Çin dünyanın en köklü medeniyetlerinden birini temsil ediyor ve aynen öyle sevgili hocam ve hakikaten bir öğrenmişlik, bir emperyal geçmiş, bir büyük oyun planı ve sabırlı bir uzak ufuk yönlendirilmesine sahip bir ülke.
2500 yıllık.
Dünyada bu tür ülke sayısı çok fazla değil. Türk dünyası var, Çin var, İngiltere var. Onun için bazen hani biz Amerikalı dostlara söylüyoruz, öyle 250 yıllık geçmişinizle böyle büyük medeniyetler kalkmayın veya kalkarsanız bir parça en azından yakın kuzeniniz İngiltere'den biraz ders alın diyoruz.
Dünya gücü olmaya kalkmayın. Evet.
Biraz sonra Türk Birliği'ni de konuşacağız zaten ama şunu vurgulayalım. Mao Zedong veya Mao Zedong. Yani sevgili Ertan, <laughs> neleri aklımıza getirdin? O geçmiş yıllarda insanlar birbirlerine bu yüzden girerlerdi biliyorsun ve reformist misin vesaire.
Evet.
Hocam da gayet iyi hatırlar bizim ortak hafızamızda. Şimdi şunu vurgulamakta fayda var. Bir kere Ekonomist'in kapakları hakikaten sadece bir durum tespitinden öte bir yönlendirme, bir sinyal verme, bir projeksiyon.
Projeksiyon yapıyor.
Projeksiyon, geleceğe dönük bir projeksiyon
Eskilerin aynen öyle bir manyel çakma demeyeceğim, ondan daha öte. Onun için biraz durakladım. Dolayısıyla özellikle kapaktan gördüğünü içeride sürdürürse o daha farklı kodları da veriyor. Hemen bir haftaki evvelki kapağı, bu son sayı bugün çıktı. Tabii henüz Türkiye'de çok az kişi de var. Biliyorsun hemen gelmiyor. Ama netice itibariyle bir önceki sayıda dünya ekonomisi nereye gidiyordu? Şimdi dünya ekonomisi nereye gidiyordan birden Çin'e gelince anlaşılıyor ki Çin'in dünya ekonomisinin devineceği yerde veya gelecekte oynayacağı role de dikkat çekiliyor. Tabii son olarak şunu söyleyelim, belki uzun Çin tarihinde Çin aslında emperyal planını, grandiyoz büyük planını çok iyi inceleyen, irdeleyen bir ülke. Cüce Denk'in biliyorsunuz kedinin rengi önemli değil, fareyi yakaladığı müddetçe demiş.
değil. Evet.
Yani Konfüçyüs'ü alıyor, Mao Zedong'un öğretisiyle hemhal ediyor. Esas mesele tıpkı Rusların komünizan sistemi kullanarak Rus milliyetçiliğini öne çıkartması gibi Han milliyetçiliğinin veya Han ideal ve ülkülerinin bu sefer Çin Komünist Partisi çatısı altında yapılandırılması ve Çin aslında biliyorsunuz son 40 yıldır şuna eyvallah dedi, müsaade ederseniz.
Batılı emperyallerin ucuz üretim deposu olma. Üstad sizle <laughs> uzaktan el sallıyoruz. Deposu olma veya üretim merkezi olma, tedarik merkezi olmasına eyvallah dedi. Biraz bu terimi kullandığım için başta muhterem,
Hocam iki tane soru var.
Eyvallah hocam.
Çok önemli.
bir dakika, bir saniye hocamdan bir şey yapalım.
Evet.
Bizde <laughs> adab üslup var.
Eyvallah.
Muhterem hocamdan başta özür dilerim çünkü bizim duayen hocamız.
Estağfurullah hocam.
Gerçi babamın da talebesidir hoca oradan.
Eyvallah hocam.
Ama şunu söylemekte fayda var. Yani netice itibariyle baktığınızda onlar kendi grandiyoz büyük hedeflerine ulaşmak için buna eyvallah dediler. Ne yaptılar? Belli bir noktaya geldiler. 3 ila 5 yıl evvel sessiz bir devrim oldu. Bu Xi'den evveldi. Ben müsaade edersen Xi diyorum, ona takılmıyorum.
Tamam, çok önemli değil.
Ha, yani takılmayayım.
Evet.
Çünkü bizim geçmişimizde öyle bir şey de yok, kamplaşma da yok.
Evet.
Ama şunu vurgulamakta fayda var. Dediler ki bir dakika, biz bu noktaya kadar geldik. Biz kediyi buraya kadar kedi bize ısıttı istediğimiz yer. Ama artık bizim
Kediyi dışarı çıkarır.
tapon mal üreten bir yapıdan kurtulup bizim artık kaliteli mal, farklı mal üretmemiz lazım ve dünya markası çıkartma projesine girdiler. Bu hakikaten çok önemli bir karar ve bu kararın çerçevesinde tahtında Xi iş başına geldi. Bugünlerde çok tartışılan acaba Mao'nun yeni bir versiyonu mudur yoksa Mao'yu da aşabilecek bir farklı kalıp mıdır? Han milliyetçiliğinin en güncel bir liderlik profilidir. Ben Çin'de Guanghua School of Management'ta ders verirken şuna iman ettim. Çin Komünist Partisi'nin gücü aslında kısa ve orta vadede hepimizin menfaatinedir. Çünkü milyonlarca kişinin ve o coğrafyanın elde tutulması için, kontrol altında olması için bir merkezi sistem var. Uzun yıllardır hep şunu söylemişimdir. Biz bizim de dahil olduğumuz kesim arabalara biniyorsak, belirli lüksleri yapabiliyorsak çok uzun yıllar Çin'deki kardeşlerimizin, vatandaşların bunlardan uzak kalmasıyla bu mümkün olmuştur. Ama Çin fakirliğe ve yoksulluğa mahkum edilerek sonuç alınamaz. Daha evvel biliyorsunuz afyonu kullandılar. Çinliler derslerini aldılar. Şimdi Çinliler çip üzerinden tekrar karşılık vermek istiyorlar. Ve ben de diyorum ki belki ileride de tartışırız. 100 yıl boyunca petrol, belki fosil yakıtları dünya jeopolitiğinin ve mücadelesinin temelinde oldu. Paranın kerteriz alındığı noktalardan biriydi. Belki bundan sonra çip çağı başlayacak. Ama bunu da engellemek için hemen biliyorsunuz Amerika vaziyet etmeye çalıştı. Dolayısıyla Çin şu anda mevcut planların ötesinde. Çin'in entelektüel ve emperyal birikimini asla gözden uzak tutmayalım.
Çok basit bir şey söyleyerek tamamlayayım, sonra devam edelim. Değerli bugün dostlarla birlikteyiz. Uzun ve verimli tartışmalar yapacağız. Onun için tek elimize almamamız gerekiyor. Ama şunu vurgulamakta fayda var. Çin'de eğer ulusal savunma ile ilgili dergilerini takip ederseniz albay rütbesindeki kişilerin yazdığı makalelerdeki derinliği gördüğünüz zaman Çin'in ne olduğunu anlarsınız.
Hocam şimdi kayıt dışına döneyim mi?
Dönelim.
Döndüm bak şimdi.
Dönelim.
Doğu Perinçek'e sorduğum soruyu da sana soruyorum.
Peki.
Niye bu Z dediğimiz adam saat 24'te açıklama yapıyor Londra saatine göre? Niçin devamlı 24'te? Bir. İkincisi yani bir şey mi var?
Evet.
Yani bir mesaj mı var orada?
Mesaj olmalı.
O mesajı algılayabilir miyiz? Saat niye 24'te bu devamlı 24'te Londra saatine göre söyledim.
Londra saatiyle 24'te yapıyor. Evet. Borsalar açılmadan.
İkincisi şimdi biliyoruz ki buradaki kavramlar çok güzel. Mesela o kapağı bir daha getirelim 12'yi. Bakın söylemler çok şık söylemler var. Diyor ki insan işte özgürlükleri, insanlar özgür olmalı vesaire vesaire. Gelebiliyor mu tekrar okuyalım onu. Orada çünkü böyle afilli şeyler. Tabii bu tweet olduğu için az yazıyoruz. Onun altı The Economist'te dolu. Diyor ki bakın, egemenliğin bireysel özgürlüklerle kazanılacağına inanıyoruz.